Son kez alayım. Teşekkürler.
Evet.
Çekiyorum başkanım.
Ee, Bursa'mızda, ülkemizde elde edilmiş başarılar bizim de göğsümüzü kabartıyor. Sporcular Federasyonu bünyesindeki Down sendromlu futsal milli takımımız üç on Eylül tarihlerinde e, İtalya'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda finalde e, Türk milli takımı e, Portekiz'i iki bir yenerek Avrupa şampiyonu oldu. Ve e, tabii bu özel başarıda e, Bursalı milli sporcumuz Birkan kardeşimiz, bizim aynı zamanda Tarım A Ş'de idari personelimiz ve yine Bursalı kaleci antrenörümüz İlyas Sarı hocamızın da bu işte çok büyük katkıları var, destekleri var. Ben e, tabii e, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Avrupa şampiyonu olan Down sendromlu özel futsal milli takım teknik direktörü İbrahim Acar iki bin yirmi bir yılında kazandıkları Avrupa birinciliğini tarihi bir başarıyla ikinci kez e, Türkiye'ye getireceklerini söylemişti. Tüm dünyada altı milyon civarında Down sendromlu e, bireyler var. Tabii ülkemizde ise yaklaşık yetmiş bin Down sendromlu bireyler var. Ülkemizde e, Down sendromu iyileştirecek veya yok edecek bir ilaç falan da yok açıkçası. Bu işin tek çaresi eğitim. E, ve son yıllarda gerek yerel yönetimlerin, gerek devletin, e, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızın ilgili kurum ve kuruluşların destekleriyle e, erken dönemden başlayan eğitimlerle büyük başarılara imza atılabiliyor ve bunlar da büyük dereceler elde edebiliyor, getirebiliyor bize. E, sosyalleşme bu işin vazgeçilmez çok önemli bir parçası. Bu yüzden e, Down sendromlu bireylerin sosyal hayatta tüm insanlarla beraber ayrıştırmadan yaşamaları gerekiyor. E, ben Down sendromlu futsal milli takımımıza, ona emek veren çok değerli hocalarımıza, orada tabii bu başarıyı sağlayan sporcularımıza yürekten teşekkür ederim.